Hepinize merhaba arkadaşlar. Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte bir Layer iki protokolü olan Scroll Testnet'ini inceleyeceğiz. Scroll Testnet'i Arbitrum'la çok fazla benzerlikler içeriyor. Arbitrum da bir Layer iki protokolü ve Ethereum ağı üzerine inşa edilmiş durumda. Aynı şekilde Scroll projesi de Ethereum ağında olup bir Layer iki protokolü ve aynı zamanda çok yüksek yatırım aldı, elli milyon dolar kadar ve airdrop yapma ihtimali de bir o kadar yüksek. Sizlerle birlikte Alpha Testnet'e nasıl katılırız, tüm aşamaları nasıl yaparız onu inceleyeceğiz arkadaşlar. Videomuzu izlemeden önce like atmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bizlerden bildirim sahibi olabilmek için zil ikonuna da tıklayabilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, size bahsetmiş olduğumuz üzere Scroll projesi bir Layer iki projesi ve aynı zamanda Z K E V M özellikleri içeriyor. Z K E V M ilk başta Polygon ağının desteklemiş olduğu bir Web üç sıfır güvenlik protokolü. Arkadaşlar, Web üç sıfır güvenlik protokolü Z K P ve Z K Rollup'larla desteklenmiş bir şekilde merkeziyetsiz borsalardaki güvenliği sağlamak amacıyla daha önceki para mühendisi videomuzda da bahsetmiş olduğumuz üzere aradaki transaction'ların yani işlemlerin gözükmemesini veya karmaşıklaşmasını sağlamak amacıyla kullanılmış bir güvenlik protokolüydü. Görmüş olduğunuz üzere ölçeklendirilebilirlik, E V M ekivalansı ve security yani güvenlik kısımlarında proje kendini iddialı bir şekilde bizlere göstermiş ve burada her sayfada kendi testnetlerini muhakkak bizim yapmamızı istiyor. Biz buradan Join Alpha Testnet diyoruz ve Scroll'ün kendi sayfası içerisine giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Layer bir kısmında Goerli testnet cüzdanı yani MetaMask cüzdanını bizim buraya bağlamamız gerekiyor ve daha sonrasında Layer iki kısmında zaten kendi cüzdanlarını oluşturuyorlar. Testte bizim ne yapmamız gerekiyor? Köprüleme işlemi yapmamız gerekiyor. Rollup Explorer'ı kullanmamız gerekiyor. Layer bir ve Layer iki Block Explorer'ları kullanmamız gerekiyor. Hepsini teker teker yapacağız arkadaşlar. Tabi bunu yapmadan önce bizim Goerli Faucet'ten Ethereum tokenlarını almamız gerekiyor. Bunun için MetaMask'imizde test ağlarını içerisinde Goerli testnet ağına giriyoruz. Daha sonra kendi cüzdan adresimizi kopyalayıp bu kısma yapıştırmamız gerekiyor. Ethereum'ları gönder butonuna tıkladığımızda şu anda Goerli Faucet'in çalışmadığını görebiliriz. Goerli Faucet arada çalışıyor, arada çalışmıyor. Eğer sizin Goerli Faucet içerisindeki Ethereum tokenlarınız eksikse ya da yoksa o zaman arkadaşlarınızdan alıp birbirinize gönderim de sağlayabilirsiniz. Ama arada bu Alchemy'nin faucet'ini de kullanmayı Unutmayalım. Oradan Goerli Faucet içerisinde Ethereum almayı unutmayalım. Bu proje gerçekten çok büyük yatırım aldı ve airdrop yapma ihtimali çok çok yüksek. Şimdi sizlerle birlikte önceki sayfaya dönelim. Biz kendimiz aramızda Ethereum aktarımlarını yapmıştık. Goerli testnet Ethereum aktarımlarını yapmıştık. Buradan kendi cüzdanımızı bağlıyoruz. MetaMask'i seçiyoruz. Tabii biz yine de test cüzdanımızı kullanmaya özen gösterelim. Sonraki diyelim. Bağla diyoruz ve ekranımızı yeniliyoruz. Evet, çoktan Goerli testnet ağına bağlandınız diyor. Scroll Alpha testnet için MetaMask'e yeniden bir bağlantı gönderiliyor. Bağlantı isteği. Bunun için de onayla deyip ağı değiştir diyoruz. Evet, görmüş olduğunuz üzere Scroll Alpha testnet için MetaMask o kısma da bağlandı. Şimdi köprüleme işlemine tıklayalım. İlk başta yapmamız gereken Goerli testnet kısmından Scroll testnet'e bizim belirli miktarda Ethereum göndermemiz olacak arkadaşlar. Bunun için çok küçük miktarlar girebiliriz. Sadece test yapıyoruz, unutmayalım. Tabii ki de bu test tokenlarının herhangi bir değeri olmuyor. Evet arkadaşlar, bizim cüzdanımızda yeteri kadar Goerli Ethereum olmadığı için şu anda biz aktarımlarımızı karşılıklı yapamadık. Ama bu özelliği muhakkak kullanmamız gerekiyor. Unutmayalım ki Goerli Ethereum'larını Goerli Faucet'ten alalım. Onun dışında bizim yapmamız gerekenler içerisinde Rollup Explorer'ı kullanmak olacak. Rollup Explorer'ı tıklıyoruz ve buradan kendi cüzdanımıza girdi çıktılarına bakmak için buradan yapılan işlemleri görebiliriz arkadaşlar. Ve aynı zamanda biz burada işlem yaptıktan sonra kendi işlemlerimiz de burada gözükecek. Kaç tane transaction yaptığımız, ne kadar işlem gerçekleştiğimiz buradan da gözükecek. L bir Explorer'a bakalım. L bir Explorer'da da Etherscan içerisinde Goerli Testnet'in nereden nereye transfer edildiğini gösteren bir kısım burası arkadaşlar. Burada da Goerli transferlerinin nereden yapılıp yapılmadığını inceleyebiliriz. L iki Explorer'da ise Scroll ağının içerisinden yapılan aktarımları görüyoruz. Burada Blockscout, Scroll, Blockscout, scroll nokta blockscout nokta scroll nokta i o sitesinden biz bunları da inceleyebiliriz. Yapmamız gereken aslında çok basit. iki adet köprüleme işlemi yaptıktan sonra biz burada transaction yani işlem sayılarımıza göre airdrop elde etme şansımız var. Bu airdrop elde etme şansı gerçekten çok yüksek çünkü elli milyon dolarlık bir kısmın belirli kısmı airdrop yapılacağı daha öncesinde Scroll tarafından bizlere duyurulmuştu ve bu alfa testnet'i Goerli Faucet düzeldikten sonra yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bizlerden bildirim sahibi olabilmek için zil ikonuna tıklayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlı günler dilerim.